Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni aldığım hyperx Cloud 2 kulaklığını tanıtacağım. Deneyimlerimi size göstereceğim. Yani ben bunu 2 gündür aldım. Gerçi bir hafta önceden çekmem lazımdı ama çok kulaklık kullandığımdan yani biraz alıştım. İstedim bu deneyimi sizlere aktarayım. Arkadaşlar çok güzel mikrofon ama daha ben alışmadım 7.1'e. Eskiden 7.1'de oynadım. Yani PC'yi de gördüğünüz kadarıyla yani sayfamda var. Yeni aldığım şeyi, PC'yi, bilgisayarı. Kulaklığı da dün aldım. Aynen dün aldım. Çok oynadım. Neredeyse bir 20-30 oyun oynadım PC'de. Yani ben tablet oyuncusu olarak sizler için bunu çekmeme istedim, çekeyim bunu. Yani sizlere aktarayım arkadaşlar. Şimdi arkadaş burada bazı kulaklıklar gibi yani gelip de diyelim şuradan kayıttan yürüte gidelim, özelliklere girelim. Buradan 7.1 açmıyorsunuz. Direkt arkada kulaklığa bağlı olan ses cihazından direkt 7.1'i aktif ediyorsunuz. Yani oradan mikrofona ve hoparlöre sesini açıp kapıyı ve yükseltebiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Direkt oradan mikrofonu falan kapatma da var. Bu özelliği çok sevdim ben. Misal <laughs> Unlost'un bir lafı vardı. Çok güldüm ona. Yani osturmak istiyorsanız mikrofonu direkt kapatın, osturun, yeniden açın. <laughs> Harbiden o lafı çok beğendim. Ben de size aktardım bu lafı. Yani aramızda bir samimiyet var. İstiyorum benim kanalımda bir samimiyet falan dursun. Yani samimiyetli olalım. Arkadaşlar şimdi diye gelelim mevzumuza. PUBG için hyperx Cloud 2 mikrofonu, kulaklığı alınır mı? Tabii ki alınır arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Yayıncı değilseniz, tabii ki yayıncı olsanız da bile alınır. Tabii ki HyperX'in size mikrofonu var. Onu da alabilirsiniz. Tabii ki yayıncı olsanız eğer, yayıncı değilseniz zaten tek HyperX'in kulaklığı yeterli. Ama ben inşallah yakın zamanlarda yeniden başlayacağım yayıncılığa. Bir tane şey kaldı bende. Mikrofon almalıyım. HyperX'in ya solo kas ya da quad kas alacağım. İkisinden birini almalıyım. Onu da alayım inşallah önümüzdeki aydan sonra yayıncılığa falan başlarım. Belki de tam bilmiyorum ama belki de başlarım. O da size bağlı arkadaşlarım. Yani ben destek falan verirseniz tabii ki başlayabilirim. Yani beni yayınlarda görmek istiyorsanız Benimle muhabbet falan oyun oynamak istiyorsanız tabii ki abone olup beğeni tuşuna basmayı da unutmazsınız bu videonun arkadaşlar. Arkada başka size ne göstereyim. 7.1 surround, yani 7.1 destekliyor. Her yandan ses falan veriyor arkadaşlar. Deneyimlerim bu kadardı. Bu videonun ikinci partını çekerim. Daha da deneyimimi size göstermek için. Tabii ki YouTube kanalında çok var. Oyun falan deneyenler falan var. Yani ben 2 sezondan beri oynuyorum. Bazı arkadaşlar var ki eskiden oynamıyorlar. Yani oynayanlar da var ama böyle bir şey çekmediler. Ben size çekmek istedim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu videonu. Videoya beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın ki yani bu videonu beğendiyseniz yorumlarda belirtin. <clears throat> Alınır mı veya alınmaz mı? Tabii ki ben bunu aldım <clears throat> sizlere videonu falan çekmek için. Tabii ki ben tabletten oynuyorum. Tabletten daha Elgato almadım. Elgato bilmiyorum alacağım yoksa yok. Belki de emülatörle devam ederim. Tam bilmiyorum. İnşallah onu da ileriki zamanlarda göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.